Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere Twitter hesabımızın çevrim içini açma, kapama gibi konuları işleyeceğiz. Ee, Twitter ikonuna tıklayarak hesabımızı açıyoruz. Açılan sayfanın sol üst köşesindeki fotoğrafımıza tıklıyoruz. Açılan sayfada en altta bulunan Ayarlar ve Destek kısmına geliyoruz. Hemen aşağıda bulunan Ayarlar ve gizlilik sekmesine tıklıyoruz. Buradan Gizlilik ve güvenlik sekmesini açıyoruz arkadaşlar. Hedef kitle ve etiketleme. Twitter'daki diğer kullanıcıların Twitter'daki diğer kullanıcıların görmesine izin verdiğin bilgileri yönet e, sekmesi var arkadaşlar. Buraya tıklıyoruz arkadaşlar. Burada arkadaşlar gönderilerini korumaya al e, sekmesi var. Bu karşısında bir kare şeklinde tik atacağız oraya arkadaşlar. Şu anda tik attık. Seçildiğinde diyor gönderilerin ve diğer hesap bilgilerin yalnızca seni takip eden kişilere görünür olur. Yani arkadaşlar bu tik attığımızda bu mavi yandığında sadece bizi takip eden kişiler görür. Eğer bu tiki kaldırırsak e, hiç kimse göremez arkadaşlar. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Kanalımıza destek için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Her şey paylaşıldıkça güzeldir. Hoşça kalın.